Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Hayırlı akşamlar olsun. Evet, uyarımızla başlayalım. Klasik uyarımızla. Okay. Bir ses kontrolü yapacağım arkadaşlar. Sonra uğraşmayalım. Ses geliyor mu gelmiyor mu tekrar. Zaman kaybetmeyelim. Tamam, ses geliyor. Bir sıkıntı görünmüyor. Evet, bu video ve bu kanaldaki tüm videolar Türkiye'deki reklam, işbirliği, tanıtım, ortaklıkla ilgili bu kanun, yasa, yönetmelik ve bu kurallara uygun olarak hazırlanmıştır. İçerikte yer alan bilgiler genel bilgilendirme amaçlı bilgilerdir ve kişisel deneyimlere dayanmaktadır. Başkaları için geçerli olmuş olsa bile, faydalı olmuş olsa bile sizin için de aynı sonucu garanti etmez, iddia etmez. Her bireyin ticaret ve veya ürün ve veya hizmet deneyimi farklılık gösterebilir. Bununla birlikte bu videoda paylaşılan bilgilerin sizlerin güçlü, güvenli, kalıcı, karlı, neden olmasın bir doğrudan satış ticareti, network marketing ticareti iş modeli inşa etmenize yardımcı olabileceği düşünülmektedir. Destek olabileceği düşünülmektedir. Videoda bahsedilen ürünler eğer varsa ürünler ve veya hizmetler, efendim yatırım, sağlık veya ticari anlamda bir söz, vaat, garanti, iddia, taahhüt niteliği taşımaz. Kendi kararlarınızı vermeden evvel mutlaka bağımsız araştırma yapmanızı öneririm ve gerekirse uzman görüşü almanızı da öneririm. Şimdi gelelim videonun konusuna. Ekibim çöktü, gelirlerim düştü, motivasyonum kayboldu. Nasıl tekrardan ben ayağa kalkarım? Arkadaşlar, bu sorunun altında yatan nedenler hem psikolojik nedenler hem de sistemsel faktörlere dayanıyor bence. Yani negatif momentumun ekibe psikolojik etkisi, gelir kaybının yarattığı korku, endişe ve sürdürülebilir bir yapı oluşturamamanın getirmiş olduğu güven kaybı gibi konuların hepsi bir araya gelerek böyle insanların tekrardan ekip inşa etmesi konusunda engelleyici oluyor onlar için. Çekingen davranmalarına sebep oluyor. Çok istekli olmuyorlar daha sonra. İsteği kırılıyor. Bunları böyle birkaç başlık altında inceleyelim istedim. Tecrübemden kaynaklı bazı gözlemlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Bir defa Birinci şey durum değerlendirmesi diyelim. Momentumun düşmesi ve negatif etki üzerine biraz konuşalım. Şimdi başlangıçta kariyer basamakları çıkılırken ve gelir artarken motivasyon yüksektir. Yani işler yolundayken bir sıkıntı yoktur. Her zaman söylerim bunu, benden çok duyarsınız, duymuşsunuzdur da. İşler yolunda, önemli olan işler yolunda gitmediği zamanlarda nasıl davrandığımız. Değil mi? Şimdi motivasyon yüksek işi inşa ederken, ancak belli bir noktadan sonra ekip içinde bazı ekip arkadaşlarınızın motivasyonunun düşmesi, efendim ürün kullanımının azalması, ekip içinde bağlılığın, insanların birbirine olan bağlılığının, takım bağlılığının zayıflaması, liderlik eksikliği veya yanlış yönetim, eksik yönetim gibi nedenlerle momentum düşer. Momentumun kaybedilmesi sadece gelirlerde değil, özgüvende ve işin sürdürülebilirliğine olan inançta kayıplara neden olur ve bu gelirlerin düşmesiyle kıyaslandığında çok daha önemlidir. Yani psikolojik faktörler çok daha önemlidir. Özgüven kaybı ve inanç kaybı. İşin sürdürülebilirliğine olan inanç kaybı. İlk başta büyük bir hevesle kurulan ekipte bir çöküş yaşanınca bu travmatik bir deneyim gibi algılanır. Ve insanlar bilinç altında ya ben bunu bir kez yaşadım, tekrar yaşamak istemiyorum derler, demeye başlarlar. Böyle düşünür bilinçaltı. Ve kendilerini koruma içgüdüsüyle hareket etmeye başlarlar. Tamamen altında koruma vardır. İnsan evladının en önemli şeyidir. Yani koruma içgüdüsü. İki, kaybetme korkusu. Yani başarı ve çöküş döngüsü üzerine biraz birkaç cümle edelim. Şimdi belli bir noktada yüksek gelir elde edip daha sonra kaybetmek, yani yüksek gelirin düşmesi, kayıplar, sıfırdan hiç para kazanamamaktan psikolojik olarak daha ağırdır. İlk başarı bir kanıt niteliğindedir. Demek ki yapabiliyorum, bu sistem çalışıyor dedirtir. Sonra düşüş gelir. Ekibim dağıldı, işler ters gitti. Eski gelir seviyemi koruyamıyorum dedirtir. Bilinç altında bir kayıt oluşturur bu durum. Demek ki bu işte istikrar yok. Bir daha denemeye değmez. Ne derler? Kodlaması yapılır. Bu durumda kişi ilk yükselişini şans eseri olarak gördüğü için ikinci kez aynı şeyi yaşamaktan korkar.
Yani asıl korku, dikkat edin bakın, başarısızlık değildir. Başarıyı tekrardan kaybetme korkusudur. Burayı bir daha dinleyin daha sonra ya da söyleyeyim bir daha. Esas korku başarısız olma değil. Başarılı olurum olmasına. Daha sonra tekrardan bunu kaybedeceğim, kaybetme korkusudur. 3. Liderlik eksikliği ve ekibin bağımsız hareket edememesi. Şimdi bazı insanlar doğrudan satış işini sadece kendi enerjileriyle belli bir noktaya taşırlar. Ancak ekibi inşa ederken, ticareti inşa ederken lider yetiştirmezlerse ekip bağımlı hale gelir ve kişi işi bıraktığında her şey çöker. Neden? Çünkü bağımlıdır. Birbirine bağımlıdır. Arkadaşlar, birbirine bağlı olmak farklı bir şeydir. Birbirine bağımlı olmak farklı bir şeydir. Hani biz hep ne söyle çok duyarsınız ya, biz bağ kurarız. Biz ağ değil, biz bağ kurarız ya da önce bağ kurarız deriz, doğru. Burada bağımsız distribütörler üretmek zorundayız. Bu ticaretin temelinde olan şey budur. Bağımsız distribütörler inşa etmek zorundayız. Zorundasınız. Tamam. Bağımlı bireyler olmaması lazım. Eğer şu faktörler eksikse, ekipteki kişiler bağımsız hareket edemiyorsa, lider yetiştirilmemişse, ekip içinde sistemsizlik varsa, işin sürdürülebilirliği düşünülmemişse, o zaman bir süre sonra işler yavaşlar ve düşüş kaçınılmaz olur. Böyle bir deneyim yaşayan bir kişi yani şunu söyler. Bundan sonra da aynısı olacak arkadaş. Yani tekrar yani uğraşırsam yani aynı noktaya geri döneceğim yani. Şeklinde bir zihinsel bariyer oluşturmaya başlar. Tamam mı? 4. Ekibin motivasyonu kendi içinde ne diyelim kapanıyorsa, yani eğer ekip sadece ilk heyecan ve motivasyonla büyümüşse, zamanla bu motivasyon kaybolduğunda işler durma noktasına gelir kaçınılmaz olarak. Çünkü işin bilinçli yönetilmesi yerine sadece motivasyonla büyüme sağlanmıştır. İnsanlar kendilerini geliştirmek yerine başkalarından motivasyon beklemiştir. Takımdaki kişiler, ekipteki kişiler bireysel sorumluluk almadan liderlerine bağımlı kalmıştır.
Böyle bir ekipte lider işi bıraktığında veya yavaşlattığında veya enerjisini kaybettiğinde, enerjisi düştüğünde herkes durur ve kimse hareket etmez, edemez duruma gelir. Bunu bir kez yaşayan bir kişi ikinci kez aynı süreci yaşamak istemez ve ekibi yeniden inşa etmekten kaçınır. 5. Tekrar başarısız olma ve ne diyecekler kaygısı. Bir kişi daha önce doğrudan satış işinde, network marketing işinde belli bir kariyere ulaşıp sonra geriye düştüğünde, belli bir kariyere çıktı, gelir seviyesi vesaire, ondan sonra düştü. Arkadaşlar, bunlar normaldir ama kendi çevresi ve ekibi üzerinde bir baskı hisseder. Tekrar işe koyulması gerektiğinde, kolları sıvaması gerektiğinde şu düşünceler devreye girer hemen. Zaten bir kez denedim ve olmadı. Şimdi tekrar yaparsam insanlar benim hakkımda ne düşünür? Ne düşünecek? Veya daha önce ekibe liderlik ettim ama sürdüremedim. Şimdi nasıl otorite sağlayabilirim ki? Veya ekibe tekrardan başlarsam çalışmaya bana inanırlar mı acaba? Şimdi bu tür içsel çatışmalar kişinin tekrar harekete geçmesini zorlaştırır. Nasıl çözülebilir bu durum arkadaşlar? Onunla da ilgili bazı şeyler, fikirler paylaşayım sizlerle. Bakın, ekibi kendi ayakları üzerinde duran insanlardan oluşturmanız çok önemlidir. Yeni bir ekip inşa ederken kişileri bağımlı değil, bak, birbirine bağlı insanlar olacağız, doğru, ama bağımlı olmamamız gerekiyor. Bağlı, birbirimize bağlıyız. Sıkı sıkıya bağlıyız birbirimize. Birbirimizi severiz, sayarız vesaire. Ama bağımsızız. Bağımsız çalışırız. Bağımsız çalışabilme kültürüne sahibiz dedirtebilmen gerekiyor ekibe. İnşa ederken, yeniden inşayı yaparken kişileri bağımlı değil, bağımsız hareket edebilecek şekilde eğitmeniz gerekiyor. Bunu yapabilmek için de kendi momentumunu kendisi inşa edebilen ve momentumu yönetebilen liderler yetiştirmelisiniz. İnsanlara sadece motivasyon vermek yerine, hadi bakalım eller havaya modunu vermek yerine strateji öğretmeye odaklanabilirsiniz. Sistemin devamlılığını veya işte sistemin devamlılığını sağlamak için süreçleri netleştirebilirsiniz, basitleştirebilirsiniz ve Basitlik üzerine yöntemler geliştirebilirsiniz. Başka ne olabilir? Mesela kaybetme korkusunu yenmek için bilinçaltı engelleri kırma konusunda harekete geçebilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Yani insanlara bir düşüş yaşamanın normal olduğunu ve bunun başarısızlık anlamına gelmediğini göstermeniz lazım. Birçok başarılı girişimcinin önce başarısızlık yaşadığını anlatan hikayeler paylaşılabilir mesela. Veya daha önce benzer süreçlerden geçen ve ne bileyim tekrar daha sonra kariyer döngüsüne giren, kariyerini yükselten liderlerle birebir görüşmeler ayarlanabilir mesela. Veya geçmişteki hatalar analiz edilerek tekrar aynı şeyin yaşanmasını önleyecek yeni stratejiler belirlenebilir. Ayrıca şunu yapabilirsiniz. Yani momentumun devamlılığını sağlayan sistemler inşa etmek. Yani ekibin olası bir düşüş yaşamasının en büyük sebebi işin kişilere bağlı olmasıdır. Yani o yüzden otomatik çalışan eğitim sistemleri kurmak mesela düşünülebilir. Veya ürün kullanıcılarının sayısını stabil tutacak ya da arttırma yönünde, çoğalma yönünde şey yapacak, destekleyecek sadakat programları oluşturmak. Veya yeni ekip arkadaşlarınızın işe entegre olmasını hızlandıran süreçler geliştirmek mesela yine iyi bir fikir olabilir. Başka yeni ekibi inşa ederken, yeni ekip kurarken eski ekipten öğrenilen, eski tecrübelerden öğrenilen dersleri uygulamanız önemli. Yani tekrar ekip kuruyorsunuz diyelim ki, tekrar ekip inşa etmek isteyen birisi için en önemli nokta önceki hatalardan ders almak. Önceki hataların üzerine yeni bir yapı inşa etmek. Mesela şu soruyu, şuna benzer soruları sorabilirsiniz. Mesela ilk ekip neden çöktü? Neler eksikti? Neler fazlaydı? Sürdürülebilir olmayan şeyler neydi mesela gibi sorular. Bunlar böyle belirlenip yeniden yapılanma planı oluşturulursa ekibi tekrardan şey yaparken, inşa ederken sizler ve ekip arkadaşlarınız da ne olur? Hem kendinize olan güveniniz artar hem de birbirinize olan güven artar. Toparlayacak olursak arkadaşlar, korku ile değil de bilinçli bir yapı ile hareket etmek faydalı. Yani ilk kural nedir her zaman? Sakin ol.
Her zaman ilk kural budur. Bir durum yaşandığında, bir sıkıntı yaşandığında ilk kural bu. Sakin ol. Yani ve sakin kalarak bir bilinçli bir yapı, daha tecrübe üzerine kurulu bir yapı inşa etmek. Yani ekibini kaybeden kişilerin tekrar ekip kurmaktan korkmasının sebebi, geri durmasının sebebi kontrolün kendi ellerinde olmadığını hissetmeleri. Eğer bilinçli bir sistemle hareket ederlerse, eğer ekiplerini bağımsız hale getirirlerse, bağımsız çalışabilen, bağımsız üretebilen distribütörlere dönüştürebilirlerse, eğer sürdürülebilir bir iş modeli oluştururlarsa o zaman tekrar kaybederim korkusu yerine bu defa doğrusunu yapacağım arkadaş inancıyla ilerleyebilirler. Yani bu işte en büyük fark, yani işin bir yetenek mi yoksa bilinçli bir süreç mi olduğuna bağlı. Eğer süreç yönetilmezse herkesin kariyerinin bir noktada düşmesi kaçınılmaz hale gelir. Ama kontrollü, bilinçli, stratejik, geçmişten ders alabilme olgunluğuna sahip, sabrına, olgunluğuna sahip kalabilirseniz eğer, bu soğukkanlılığı ortaya koyabilirseniz eğer, sürdürülebilir bir ekip inşa etmeye başlarsınız, ticaret inşa etmeye başlarsınız. Bu korku aşılabilir bu şekilde ve hem siz hem ekibinizdeki eski ekip hem de yeni ekipteki arkadaşlarınız çok daha kalıcı, köklü başarılar elde edebilirsiniz. Buna yardımcı olabilir. Umarım anlattıklarım şey olmuştur. Yani yardımcı olmuştur. Geçmişten gelen tecrübelerimizden gelen şeyler bunlar. Başımıza gelmeyen şeyler değil. Bundan sonra da gelmeyecek olan şeyler değil. O yüzden dolayı anlattım bunları. Videonun şeyde arkadaşlar açıklamalar kısmında özellikle onu her seferinde söylüyorum neredeyse son videolarda. Reklam ve davetle ilgili sorunlar yaşıyorsanız eğer yardımcı olabilecek bir doküman paylaştım. Videonun açıklamalar kısmında. Google Drive dokümanı, oradan tıklarsınız Google Drive'a. Oradan Google Drive'dan indirirsiniz kendi cihazlarınıza. Ondan sonra da istediğiniz gibi kullanırsınız. Bende de çıktısı vardır aynı bu şekilde. Bir A4 sayfası. Ondan sonra özellikle şey yani ister telefon görüşmelerinizde olsun, ister sesli haberleşmede olsun, ister chatleşerek haberleşmede olsun. Şeyin ne derler müziği, yani reklamın bir müziği vardır çünkü davetin bir müziği vardır. Kulaklarınızda bu eğer şey yaparsa oluşturabilirseniz bu müziği çok rahat edersiniz. Şey açıklamalar kısmına dediğim gibi koydum. Bir video ile ilgili Yorum yapmak isterseniz buyurun. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa tabii ki buyurun arkadaşlar. Onları da sorabilirsiniz. Hepinize iyi geceler diliyorum. Çok sağ olun. Selamlar.